Merhaba arkadaşlar. Süper Lig'de Di Maria transferi çok konuşulan bir transfer arasında Galatasaray'da da yine. Peki Di Maria transfer olacak mı? Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Di Maria Galatasaray'a gelecek mi? Yapılan açıklamalarda Galatasaray transfer vitesini arttırdı ve bu vitesle beraber Di Maria'nın da Galatasaray kadrosunda olması beklendiğini de söyleyelim. Radyo Spor'da yapılan açıklamalara göre Özgür Sancak'a konuk olan Nakis, Di Maria'nın ilerleyen zamanlarda sarı kırmızılı formayı giyebileceğini belirtti. Özellikle zaten bu ikinci devrede değil de sezon sonunda Galatasaray'ın Di Maria'yı transfer etme olasılığının da olduğunu sizlere söyleyelim. Juventus'la sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan 34 yaşındaki Arjantinli yıldızı yeni kontratında maaş indirimine gitmesini talep etti. Bu teklifi de kabul etmeyen Di Maria için ise Galatasaray hemen devreye girdiği iddia edildi. Ve özellikle Di Maria'nın da biliyorsunuz ki Galatasaray'a sıcak baktığını da söyleyelim ki Icardi'nin de Galatasaray gibi bir takımda olmasının aslında çok önemli bir etken olduğunu söyleyelim. Çünkü Icardi ile Di Maria da yakın arkadaşlar ve Di Maria Icardi ile Galatasaray'a gelme konusunda da bazı konuşmalar olduğu da söylentiler arasında, iddialar arasında olduğunu da sizlere söyleyelim. O yüzden sezon sonunda bir Di Maria sürprizi olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.